Aşkım kapı çalıyor.
Evet babacığım, kapı çalıyor. Durun açıyorum bir saniye. Aa, kargocu gelmiş. Merhaba kargocu abi.
Merhaba, kargonuz var.
Kargom mu var? Çok merak ettim, acaba ne geldi?
Kargonuz yurt dışından.
Yurt dışından mı? Allah, vallahi merak ettim, daha da merak ettim şimdi. Bakalım. Oo, YouTube plaketlerim. Yaşasın be. Bakın arkadaşlar, Ferited kanalının YouTube plaketleri gelmiş.
Ürünlerde bir hata var mı?
Hayır kargocu abi, ürünlerde bir hata yok. Temiz ve sorunsuz.
Tamamdır o zaman, ben gidiyorum. Hoşçakalın.
Kolay gelsin, iyi günler.
Aşkım ne gelmiş?
Örümcek kız bak, YouTube plaketlerim geldi yurt dışından. Aa baba, hayırlı olsun. Sağ ol oğlum, teşekkür ederim. Bir YouTube plaketini buraya asacağım. Diğerini de buraya asacağım arkadaşlar. Baksanıza çok güzel duruyorlar. Ay çok heyecanlandım. Bu plaketleri sizin sayenizde aldım arkadaşlar. Siz olmasaydınız alamazdım. O yüzden Ferited ailesine binlerce kez teşekkür ediyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Aa, telefon çalıyor. Kim arıyor beni ya? Allah Allah. Ne oldu Tarık?
Kardeşim merhaba, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Tarık, seni sormalı.
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Misafirliğe geleyim mi?
Ee, Tarık gelebilirsin ama e, senin o çocuğu getirme, tamam mı?
Ne olacak ya? Örümcek çocukla oyun oynarlar hem de.
Ee, Tarık çok yaramaz ama ona birazcık terbiye vermen lazım.
Merak etme, terbiyeli zaten, sen canını sıkma.
Ee, tamam o zaman, getireceksen de kafesin içinde getir.
Merak etme, kafesin içinde zaten.
<laughs> Tamam Tarık, gel bakalım o zaman, hadi bekliyorum.
Tamam, görüşürüz.
Aha geldiler arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi gelin içeri, gelin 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 gelin.
Hoş geldin.
Ben nereye oturayım, nereye oturayım?
Tarık sen böyle otur.
İyiyim ben de, sağ ol. Seni gördüğüme çok sevindim.
Bakayım senin ne olana Tarık.
Vallahi kardeşim dikkatli ol, çok fazla bakma.
Niye Tarık?
Birazcık sinirli.
Allah Allah. Oğlum merhaba.
Döveyim seni Ferited, adam akıllı konuş.
Tarık bu ne kadar terbiyesiz yaramaz bir çocuk böyle ya.
Niye kafese koyduğumu zannediyorsun?
Bu arada arkadaşlar bilmeyenlere söyleyeyim, bu Tarık'ın çocuğu arkadaşlar. Fırlama. Ben buna fırlama diyorum direkt.
Öyle böyle değil.
Bu Tarık'ın sevgilisi Ayşe. Kusura bakmayın kızlar, muhabbetinizi bölüyorum. Bu da Ayşe arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Tarık ailesiyle bize misafirliğe geldi arkadaşlar. Böyle misafirlikteler. Ayşe herhalde bizim evi ilk defa gördü değil mi?
Evet, ilk defa gördü.
Oğlan da ilk defa gördü.
Beni bu kahvenin içinden çıkartın, çıkartın beni buradan.
Babacım bence çıkartalım. Oğlum manyak mısın? O dışarı çıkarsa neler olur sen biliyor musun?
Felaket kopar, kıyamet kopar.
Ya baba arkadaşımla oyun oynamak istiyorum. Ben de Tarık çocukla oyun oynayacağım. Oyun mu oynayacaksın? İyi bari tamam, çıkartalım kafesinden Tarık.
Ben bu riski alamam kardeşim. Sözleşme imzalamalıyız.
Ne sözleşmesi?
Evine gelecek herhangi bir zarardan ben sorumlu değilim.
Ya o kadar da zararlı bir insana benzemiyor. Çocuğa benzemiyor. Çok tatlı bir çocuk baksana.
Beni buradan çıkartmazsanız sizi bıçaklayacağım.
Oynayacağım.
Lafımı geri alıyorum.
İyi tamam çıkartalım, tamam hadi oynasınlar.
Yaşasın arkadaşımla oyun oynayacağım.
Beni kafese koyduğun için sana bu yumruğu atacağım.
Hey ne yapıyorsun, babana yumruk atamazsın.
Aa başladı arkadaşlar.
Sizi döveceğim, sizi öldüreceğim. Gelin buraya.
Tarık bence çok geç olmadan kafese koysak mı şu çocuğu?
Gel arkadaşım biz oyun oynamaya gidelim. Bunları döveceğim yoksa ben.
Tamamdır arkadaşım, geliyorum. Ha gittiler. Bu örümcek çocuğu çok seviyor.
Beni sevmiyor, seni sevmiyor, annesini sevmiyor.
Niye sevmiyor?
Oyuncak almadığım için.
Alsana oyuncak Tarık.
Bütün paramla oyuncak seti aldım, onu bile beğenmedi.
Ne yaptı oyuncak setini?
Gitti çöpe attı, bir daha da bulamadım.
<laughs> Tarık ben sana bir şey diyeyim mi?
Ne oldu?
Bence sen bu çocuğu hayvanat bahçesine bağışla. Bu vahşi hayvan kategorisine giriyor. İnsan değil bu.
Farkındayım.
Lan ne oluyor be?
Ne oluyor aşkım?
Bilmiyorum. Baba baba arkadaşım evi patlattı baba. Evi patlattı. Ne diyorsun sen örümcek çocuk, ciddi misin? Evet babacım bak. Hey Tarık çocuk, ne yapıyorsun sen?
Yanlışlıkla evi patlattım. <laughs>
Çabuk kafese giriyorsun çabuk. Mahvetti evi, şuna bakın. Bir daha seni kafesten çıkartırsam, bir daha seni kafesten çıkartırsam. Of Tarık of.
Sana demiştim.
Çıkartın beni kafesten yoksa kendimi patlatacağım.
Ben sana demiştim.
Tarık üst katı patlatmış. Örümcek çocuğun odası yerle bir olmuş.
Ay aşkım o patlama sesi neydi öyle, gözünü seveyim.
Yok örümcek kız, bir şey yok. Gardırop düşmüş.
Gel kardeşim bir bakalım.
Tamam Tarık dur geliyorum. Kafesi kilitledin mi?
Evet kilitledim.
Tamam Tarık hadi bakalım.
Ana ne yapmış buraya ya böyle? Oğlum ne olmuş buraya böyle?
Ee, baba adam patladı baba. Merak etme oğlum, tamam düzeltiriz, hiç korkma, merak etme. Tarık sen düzelteceksin.
Oğlum ben niye düzelteyim?
Senin çocuğun yaptı bunu.
Sana mesuliyet kabul etmediğimi söylemiştim.
Ama daha sözleşme imzalamadık.
Ama ben seni uyardım.
Of ya. Ben aşağı iniyorum arkadaşlar ya. Of Tarık senin çocuğun niye böyle ya? Sen çocuğuna terbiye öğretmedin mi kardeşim hiç?
Öğretemedim kardeşim, ne bileyim böyle doğdu işte, hatalı üretim.
Çocuk değil mübarek, resmen vahşi hayvan. Doğaya salınması çok tehlikeli. Ha? Dur. Dur ne yapıyorsun? Dur.
Bunlar benim oldu. <laughs>
Dur. Nereye gidiyorsun? Geri getir YouTube plaketlerimi, onlar benim. Hayır. Sakın öyle bir şey yapma. Sakın öyle bir şey yapma.
Ha, şimdi bu YouTube plaketleriyle lava atayım mı? İstiyor musun?
<laughs> Lütfen atma. Lütfen böyle bir şey yapma.
O zaman eşek gibi anıy.
Tamam anarıyorum. Tamam tamam tamam. A i A i A i.
Ha, çok komik.
Tamam işte anırdım. Lütfen yapma bak. Bak lütfen yapma. Hiç komik değil bu. Onlar benim göz ağrım.
Şimdi inek gibi böyle mü.
Tamam tamam möylüyorum. Mö mö mö. Lütfen atma onları lava lütfen. Dur dur dur. Dur dur dur.
Üzgünüm, benim istediğim gibi böyle Vermedin.
<laughs> Oğlum ne oluyor, niye ağlıyorsun? Ee, Tarık YouTube plaketimi lava attı. <laughs> Dur oğlum, ne yapıyorsun?
Yaklaşma yoksa atayım bunu lava bak he.
Tamam tamam dur, sakin ol. Ee, Tarık gümüş plaketi lava attı. <laughs> Yapma oğlum bak, sana ceza veririm.
Hadi sıkıyorsa ver, sıkıyorsa ver.
Tamam tamam sakin ol, sakın o elindekini lava atma bak. Sakın lava atma. Atmazsan seni Luna Park'a götüreceğim.
Sen bu yalanları külahıma anlat.
Aa, babam ağlıyor. Baba niye ağlıyorsun?
Aşkım ne oldu?
<laughs> Gümüş plaketimi lava attı. Duy arkadaşım, beni seviyorsan o elindekini lava atma.
Evet canım arkadaşım, seni seviyorum ama ıı, atacağım.
Hayır canım arkadaşım, atma, onu bana ver. Eğer bana verirsen seninle birlikte oyun oynarız.
Öyle mi diyorsun?
Evet arkadaşım, öyle diyorum.
Tamam o zaman al senin olsun mu?
Teşekkür ederim canım arkadaşım. Baba tamam ağlama bak. Altın plaketini kurtardım. Ha? Ne diyorsun sen? Al babacığım bak. Oo.
Eğer canım arkadaşım olmasaydı şimdi o plaketi lava atmıştım.
Sen sus be. Gümüş lava gitti ama en azından altını kurtardık. Kardeşim yaşattığımız rahatsızlıktan ötürü kusura bakma. Tarık bir daha bu çocuğu getirmiyorsun, tamam mı? <laughs> Tamam kardeşim tamam. Bu çocuğu bence kafesinden fazla çıkartma. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna girelim. Bugün arkadaşlar bu çocuğu ben parçalayacağım ama neyse yani elimde kalacak bir gün.
Tamam aşkım, sakin ol.
Her neyse arkadaşlar, iki sağda solda iki tane video çıktı. İki video lütfen tıklamayı, <laughs> kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizce ben bu çocuklara ne yapayım? Yorumlarda yazın. Çok sinirlendim. Kendinize iyi bakın.